Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Çınar Genç, Gazi Üniversitesi Siber Güvenlik Topluluğu'ndan geliyorum.
Çınar Bey, e, bilgi güvenliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bilgi güvenliği şöyle, e, bilgilerimizin korunması açısından şifrelenmesi son derece önemlidir. Şifrelenme adına farklı metotlar var ama burada en önemli konu şifremizin uzunluğu, şifremizde farklı karakterler kullanmak gibi hususlar bence çok önemli. Siber güvenlik de aslında bize bunu öğretiyor biraz.
Peki siber güvenlik nedir?
İnternet üzerinde bir normal güvenlik vardır, bir de siber güvenlik vardır. İnternet üzerindeki verilerimizin ve bilgilerimizin korunması adına siber güvenlik son derece önemli bir konu bence. Siber güvenlik e, herkesin bilmesi gereken bir konu. Verilerimizin kaybolmaması adına. Görüyoruz bugünlerde herkesin verisi, hesapları çalınıyor. Bu yüzden herkesin siber güvenlik alanında bence bir bilgiye sahip olması lazım. Bu yüzden önemli.
Peki siz bir bilgi güvenliği zirvesindesiniz. Bu etkinlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce etkileşim nasıl?
Bu etkinlik bence şu açıdan çok önemli. Burada sadece öğrenciler yok, hatta katılan öğrenci topluluklarından birkaçıyız sadece. Burada e, hem sektörden çalışan hem uzmanlar var. Bu kişilerle tanışmak ve network'ümüzü genişletmek açısından bence çok iyi bir etkinlik. Son derece önemli.
Çok teşekkür ediyorum.